Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Miçotakis'ten akıl almaz Türkiye çıkışı geldi. Avrupa Birliği'nde ek bir madde olabilir dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, göçmen sorunuyla mücadele için Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yeni ekonomik destek sağlayabileceğini kaydetti. Miçotakis ayrıca Başkan Erdoğan'la görüşmesine ilişkin de konuştu. Değerli izleyenler, Brüksel'de düzenlenen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sonrası basın açıklamasında bulunan ve gazetecilerin sorularını yanıtlayan Miçotakis, düzensiz göçmen sorununu çözmenin en önemli unsurunun göçmen kaçakçılarıyla mücadele olduğunu belirtti. Miçotakis, Yunanistan'a son dönemde daha az düzensiz göçmen taşıyan tekne gelmesinin nedeninin Türkiye'den yola çıkan tekne sayısının azalması olduğunu belirterek, yola çıkan tekne sayısının azalması için Tunus ve Libya gibi Kuzey Afrika ülkeleriyle işbirliği yapılması gerektiğini savundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la NATO zirvesi kapsamında Vilnius'ta buluşacağını kaydeden Miçotakis, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerin çerçevesini yeni bir temele yerleştirmeyi umduğunu ifade etti. Miçotakis, bardağın yarısını dolu görmek istediğini belirterek son dönemde düzensiz göçmen taşıyan teknelerin yola çıkmadan engellenmesinde Türk yetkililerle daha iyi bir işbirliği içinde olunduğuna da dikkat çekti. Başbakan Miçotakis, Türkiye'nin mülteci sorunuyla mücadelede müttefik olması gerektiğini birçok kez söyledim. Öte yandan Avrupa Birliği Türkiye'yi desteklemek için çok milyon avro verdi ve muhtemelen daha fazla da verebilir. Avrupa Birliği'nin çok yıllık bütçesinin yeniden yapılandırılmasında Türkiye'nin gelecekte desteklenmesi için ek bir madde olabilir ifadelerini kullandı.